Veya bir şeylerin üstüne konularak yenilebilir. Ama yaz aylarında bu bir defa yeniden hayat tarzını, uyku düzenini yerine getirdiğini planlamak lazım. Beslenmenin en büyük bozulduğu nokta o noktada oluyor. Oyun oynarken o arada atıştırma, işte bir takım kızartmalarla atıştırmalar, bir takım hazır yiyeceklere yönelmeler. Hele o deniz mevsiminde ise çocuk bir yanlışlığı düzeltelim. Biz çocuklarımızı öğlen saatlerinde güneşe çıkarmayın diyoruz. Çıkarırsanız da koruyucu şapkası, tişörtü, işte koruyucu kremleri geçen hafta konuştuk hatırlarsanız.
Güneş kremi. Konuştuk.
Ama bunlara rağmen efendim bizimki denizde diyor. Deniz sanki güneşte değil. Yani ve maalesef o kadar fazla bağışıklık sistemi olumsuz etkileniyor ki onun arkasından da hastalıklarla mücadele etmek gerekir.
Gerekiyor.
Bu beslenme de hastalık getiriyor. Çünkü yaz ishalleri meşhurdur. Yaz ishalleri salgınlar halinde gider. Dolayısıyla beslenmede en dikkat etmemiz gereken husus hem aşırı kilo alıp şişmanlamayacak evlatlarımız, hem de o sıvı kaybı olmayacak, ateş, sıcak çarpması, güneş çarpması olmasın diye ve bir de tabii bağışıklık sisteminin bozulmaması için uyku zamanında olmalı, beslenme de zamanında olmalı.
Hem de sıvı kaybı olmayacak. Her şey iç içe zaten birbirini tetikliyor. Şimdi sırada sevgili Bülent Zülfikar hocamızın çocuklarla yaptığı sohbet var. Hep birlikte izliyoruz.
Zeynep merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun? Yaz ayları geliyor, okul bitiyor galiba. Biraz böyle bilgi verir misin? Nerelerdesin, okuyorsun, nasıl gününü nasıl geçiriyorsun?
Kağıthane'de okuyorum ortaokulda, bir ortaokulda. İşte son sınavlarımız bitti. Liseye geçiş sınavlarını olduk.
Lise geçiş sınavları vardı değil mi? Bu da böyle tek, yok birkaç basamaktı galiba bu sefer.
Evet, o. İki tane.
İki basamak. Arkadaşlarına ne yemelerini, ne içmelerini önerirsin? Bir şey önerir misin? Söyle bakalım. Anlat bakalım. Şu mikrofon, televizyona bir söyle bakalım.
Süt, meyve suyu.
Süt içsinler. Meyve suyu, evde yapılan meyve suyundan ama. Tamam. Başka? Bir de bol bol su içsinler bence. Su da çok faydalı. Sağlıklı olabilmek için neler önerirsin? Yani neler, bir insan ne yapmalı sağlıklı olabilmek için?
Güzel, sağlıklı yemekler yemeli.
Sağlıklı yemekler yemeli. Bir, iki.
Yumurta yemeli.
O da sağlıklı yemeklerden tabii ki.
Evet.
Çok doğru.
Meyve yemeli.
Doğru. Yemek dışında başka?
Süt içmeli.
Tabii yemek dışında, içmek dışında sağlıklı olabilmek için ne gerekir?
Boyumuz uzaması, boyumuzun uzaması.
He? O da sağlıklı olabilmek için temizlik gerekir. Temiz olmak gerekir. Temizlik deyince ne anlıyorsun?
Ne yapıyoruz? Temizlik yapınca ne yapıyoruz? Her gün sabah kalkınca yıkıyoruz.
Yüzümüzü ve ellerimizi yıkıyoruz.
Hatta gerekirse banyo yapıyoruz tabii.
Evet.
Başka onun dışında kıyafetlerimiz temiz oluyor.
Evet.
Tabii kirli kıyafetler giymiyoruz.
Annemiz yıkıyor.
Hepsi tertemiz oluyor. Demek ki sağlıklı yiyeceğiz, temizliğimize dikkat edeceğiz. Senin başta söylediğin gibi erken uyuyacağız, erken kalkacağız. Uykumuz çok iyi olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Bir de ayrıca bir takım hareketler yapmamız gerekiyor mu? Ona ne diyoruz?
Hareketler yaparsak boyumuz uzar.
Ona ne diyoruz? O yaptığımız hareketlere ne diyoruz?
Fizik.
Fizik hareketler diyoruz veya spor diyoruz. Spor, egzersiz, fizik tedavi, fizyoterapi vesaire gibi bir takım isimler veriyoruz. Bunlarla insan çok daha güçlü olabilir. Arkadaşlarına, ailene bir son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim,
Ailene mesela, büyüklerine bir şey söylemek ister misin? Küçüklerine bir şey söylemek ister misin?
küçüklerime bol bol çalışmalarını öneririm, kitap okumalarını öneririm, sosyal aktivite yapmalarını öneririm.
Sevgili Bülent Zülfikar hocamızın çocuklarımızla yaptığı sohbetleri izledik ve çocuklarımızın da yaz için çok güzel önerileri var. Teşekkür ediyoruz her birine ve şimdi sıra canlı yayın bağlantımızda telefonla bir seyircimiz var hattımızda. Ankara'dan Birgül Hanım, hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizi hocamla Doktor Bey'i saygıyla selamlıyorum. İyi yayınlar. Zevkle izliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Benim üniversite 1. sınıf, 8. sınıf ve 1. sınıfta olmak üzere 3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Kendim de eğitimci bir anneyim.
Maşallah.
Çok idealist bir şekilde çocuklarımı yetiştirmeye çalışıyorum. Yalnız ilk çocuğumda yaptığım, farkında olmadan yaptığım bazı hataları şimdi tekrarlamamak için hocama şunu sormak istiyorum. Ben özel derslerle, işte psikiyatrist, psikologlarla çocuğumu en iyi şekilde yetiştirmeye çalıştım. Özellikle fen lisesini bitiren oğlum son ana kadar hedefini belirlememişti. Yani çocuklarımı özgüveni yüksek bireyler olarak yetiştirdim fakat hiçbir zaman yeterli gayreti göstermedi. Sizin bu bahsettiğiniz gayreti ödüllendirmede bizim sıkıntımız oydu. Mesela hocam motivasyonu canlı tutmaktan bahsetti. Gerçekten motivasyonu canlı tutmak çok zor. Zekayı harcamaktan bahsettik. Evet, benim oğlum bu anlamda zekasını gerçekten harcadı. Şu an çok iyi bir bölümde, üniversitede okuyor. Fakat hedefini bile kendisini belirlediğini düşünmüyorum. En son motivasyonunu artırmak için psikoloğa götürdüğümde odasına bilgisayar mühendisi olarak girmişti. Fakat görüşmeden sonra deniz ulaştırma ve işletme mühendisliğine karar verdi ve son anda da vazgeçmedi. Şu an o bölümü okuyor.
Kendisinin mutlu olabileceğini ben emin değilim. İnşallah düşünüyordur. Şunu sormaya çalışıyorum. Pardon, kesildi mi?
Yok, buradayız, dinliyoruz efendim.
Şunu öğrenmek istiyorum. Ben çocuğumu idealist yetiştirmek isterken hatalar yaptım. Ters tepti. Yeterince başarısını gösteremedi. Diğer çocuklarımda bu hatayı yapmak istemiyorum. 8. sınıfa giden kızım çok başarılı. Çok güzel sınav sonuçları geldi. 1. sınıfa başlayan oğlum da aynı hatalar yapmak istemiyorum. Bu gayreti artırmak için çocukları bıktırmadan bu hassas çizgiyi nasıl korumalıyız?
Ne yapmam lazım?
Hocam bahsettiğiniz ama teşekkür ediyorum.
Motivasyonun, evet.
Ben yine de sizden duymak isterim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Aslında annemiz hocam motivasyonu canlı tutmak için ne yapabilirim?
Teşekkür ederim.
Çünkü biz motivasyonu canlı tutalım derken anneler olarak biraz ölçüyü kaçırıyoruz. İtiraf edelim lütfen artık kendimize bunu.
Doğru, doğru, doğru,
Ben de bir anneyim. 8. sınıfa geçmiş benim de bir kızım var.
doğru, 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 doğru.
Fakat dengeyi oluşturmak zor.
Evet, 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 evet.
Beklentilerimiz çok yüksek. Çocuklarımız başarılı olsun isterken, motivasyonlarını kaybetmesini isterken etki tepki döngüsüne girmeden bu nasıl sağlanır hocam?
Evet, bazen yapmamız gereken tek şey çok basit. Çocuğun önüne engel olmak, olmamak. Cidden bazen bu bile yeterli oluyor. Çünkü çekişmelerle, kendi kafamızdaki ideallerle, kendi kafamızdaki veya hayatımda başaramadığımız şeyleri çocuğumuza bir kimlik, bir elbise olarak giydirerek bir karmaşık bir tablo oluşturuyoruz. Yani öncelikle evde huzurlu, çocuğun cidden mutlu olacağı, ders çalışması için engel oluşturmayacak bir ortam hazırlamak lazım. Aile içerisinde beraber oturup yemek yerken huzurlu bir şekilde oturup yemek yiyebiliyorsanız eğer gerçekten, çocuğunuz gelip size açılabiliyorsa, sıkıntılarını paylaşabiliyorsa az, az çok, demek ki bu huzurlu bir ev ortamı var burada. Şimdi bu tabii motivasyonu canlı tutmak biraz da hedefini belirlemiş kişiler için falan daha kolay olur, değil mi? İşte hedefiyle yaptıkları arasındaki tutarsızlığı ortaya koymak. Yani işte bu açıklığı ortaya koymak değil mi? Şimdi Boğaziçi atıyorum işte bilgisayar mühendisliği kazanmak isteyen bir çocuk var. Bunun için cidden yani motive olmuş başlamış ama ara sıra motivasyonu falan düşüyor.
Tabii, tabii.
Bunu hatırlatmak ara sıra. Bunu hatırlattırmak birileri aracılığıyla, belki öğretmenle, arkadaş ortamıyla bunu hatırlattırmak. Evet, tabii bu şey, yani bu üzerine cidden uzun uzun konuşulması gereken bir şey hocam, motivasyon.
Bir şey ekleyeyim ben burada. Şimdi ideali biz şimdi ideal olsun, gaye olsun diye söyledik ama bu hedef dedik. Birçok şey, yani hedef bir meslek değil. Yani benim bunu düzelteyim. Hedef hayat tarzıdır. Yani insanın hayattaki rolünü farkında olmasıdır ve o rolünü yapması için gereken şeylerdir.
Evet.
Bu
Sürecin de güzel değil mi? Yaşanmasından bahsediyorsunuz hocam siz.
gayet tabii, yani o rol devam ederken olan şeydir zaten hayat. Hayatı illa her şey bittikten sonra yaşanacak bir zaman dilimi olarak algılamamak lazım.
Değil.
Oraya ulaşırken yaptıklarımız, oraya ulaşırken dostluklarımız, oraya ulaşırken bir sürü insanın omuzuna basarak giden var.
Öbürü de birbirleriyle kol kola, birbirleriyle destek olarak giden var.
Paylaşarak.
Ona paylaşarak, bununla paylaşarak. Bizim hayatta hedeflerimiz dediğimiz şey budur.
Evet.
İnsanlık budur. Merhamet olacak, adalet duygusu olacak içerisinde, hayırseverlik olacak, insan kadirşinaslık olacak.
Evet.
Evlatlarımıza vereceğimiz hedefler budur. Bunun olduğu evlatlarımızın mesleklerinden muvaffakiyet gelir. Öbür türlü gece sefaları gibi olur çocuklarımız. Gece sefası nedir bilir misiniz?
Parlar ve söner.
Geceleyin görürüz.
Evet, gece görür.
Ne kokusunu bilir görürüz, ne kendisini görürüz, görmeyiz o.
Evet.
Görmez.
Biz evlatlarımızı gece sefası olsun istemiyoruz.
Çok.
Biz evlatlarımızı gündüz insanlara hayrı olsun istiyoruz. Çünkü hayat böyle paylaşıldıkça olur.
Tabii kendine, topluma.
Şimdi yani yazın bu sıkıntılar oluyor. Yazın öğünlerimizi beraberce yiyebileceğimiz en güzel zamanlardır. Evlat saatlerimiz belli, öğünlerimiz belli, bir lokma, iki lokma neyse. Yani bunu yaptığımız zaman hanımefendi başarılı bence. Hanımefendi burada biraz aşırı bir hassas ve titiz davranıyor.
Bence.
Bence burada Birgül Hanım başarılı. Hiç korkmasın, o evlat suyunu almış.
Yolunda yani diyorsunuz değil mi?
Ama maalesef tabii biz artık 21 yaşında fatihler yetiştiremiyoruz. İstanbul'u fethedenler yetiştiremiyoruz. Bu problemimiz var. 21 yaşına doğru şimdi günümüzde anca insanların yapısı oturuyor. Ama unutmayalım, 40'lı, 50, 45'li yaşlarda vefat eden insanoğlu şimdi 90'lı yaşlarda.
Evet.
Yani bizim 21 yaşında yetiştiremedik diye üzülmeyelim. Yani 21 yaşından sonra onun önünde hala bir 70 senesi var. Yani o nedenle daha hala hayat orada bitmedi.
Kesinlikle.
Yani bunu beklentilerin uzun vadeli olması gerektiği üzerinde de düşünmemiz lazım.
Tabii hocam.
Biraz aynayı da değil mi kendimize çevirmeliyiz hocam. Ergen bir toplumuz. Bizler kendimiz belki anne baba olarak kendi bireysel hani sıkıntılarımızı da çocuklarımıza yansıtıyoruz.
Evet. Doğru. Onu zaten Vahdet Bey'in söylediği güzel şeylerden biri de o.
Endişelerimizi, korkularımızı yansıtıyoruz. Programımızın neredeyse sonuna geldik. Hocam, sevgili Vahdet Hocam, seyahatler ve yaz aktiviteleri için önerileriniz neler olacak? Yaz kampları var, yaz okulları var, ailelerle birlikte yapılacak seyahatler için de önerileriniz olacaktır. Hocamızdan da dinleyeceğiz.
Tabii tabii. Şimdi yaz şey var. <clears throat> Hocam yaz üniversitesi mi deniyor?
Yaz okulları, yaz kampları var.
Tabii yaz okulları var. Yaz. Tabii şimdi o üniversiteler yaz programları yapıyorlar.
Bazı üniversitelerin şeyi var hocam.
Etkinlikleri var, evet.
Doğru.
Evet.
İstanbul Üniversitesi'nin de var.
Çocuk Üniversitesi var, pardon. O söylemek istediğim şey
Bizim
İstanbul Üniversitesi Çocuk
Çocuk Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi kurdu, evet.
Üniversitesi var, evet.
Evet. Bu daha çok 4-8. Sınıflar arasında öğrencilere yönelik. Çok güzel aktiviteler var. Yani bir yazar olmak için önce ne yapmak gerekiyor? Bir makale nasıl, bir kitap nasıl yazılır? Müzik alanında Arkeoloji alan, tarih alanında, dini alanlarda aynen çok güzel kurslar var.
Bilim alanında, araştırmada.
Bence bunlara bakılabilir. Çocuğun ilgisine hitap eden bir alan seçilebilir. Çünkü bunlar kısa süreli 2-3 haftalık falan programlar. Yeni bir ilgi alanı oluşturulabilir. Orada yeni arkadaşlıklar edinebilir. Daha çok ergenler için belki işte yurt dışında dil kursları var. Bunlar cidden faydalı olabiliyor. Çocuklar nereye gittiklerini iyi bilsinler.
Evet, evet, evet.
Sahipsiz bırakmasınlar kesinlikle.
Tabii ki. Çok güzel kamplar da var ama ülkemizde artık. Bu işi yıllardır yapan çocuk ve gençler için çok güzel etkinlikler
Evet.
Tabii.
var.
Ve en önemlilerinden birisi de şu, anne babalar mümkün olduğu kadar bence tatillerini yaz tatiline denk getirmeye çalışsınlar. Ailecek birlikte olsunlar.
Çok önemli.
Programları birlikte yapsınlar. Bunlar çok önemli tabii.
Zaten koca sezon ayrı geçiyor. O sezonun arkasından bunu
Hocam,
Aynen, aynen,
getirmek lazım. Bu çok
siz de
aynen,
güzel oldu.
seyahatlerle ilgili bir şeyler
aynen.
Ben de yani burada bunu özellikle bir buluşma noktası, beraberce duyguları paylaşma alanıdır seyahatler.
söylerseniz çok seviniriz.
Ama eş dost seyahatini muhakkak yapmak lazım. Büyüklere olan seyahati yapmak lazım. Sıla-i rahimi muhakkak yapmak lazım. Daha evvel annesinin babasının büyüdüğü şehirleri göstermek. Yani bizim köyüm diye tabir ettikleri şey arkadaşlarımızın, izleyicilerimizin, ama o aslında çok önemli bir şey. Onu yaşlı hanım, anne rahatsızlanıyor, bunu söyleyeyim bir daha diyeyim. Evladı ziyarete geldiğinde evladına soruyor. Evladım söyle bakalım nedir en kıymetli? Anne ne olacak bak sen hastasın diyor. Ondan daha sağlıktan kıymetlisi nedir diyor. Yok diyor oğlum diyor. 5'tir. 1, vatanın olacak. 2, seni sevenler olacak. 3, senin sevdiklerin olacak. 4, bir işin olacak. 5, sağlığın da yerinde olacak.
Çok, evet, çok güzel hocam.
Evet, çok güzel.
Seyahatlerle ilgili sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Vahdet Bey? Son dakikamızdayız hatta.
Seyahat tabii daha çok kaygıya eğilimli olan çocuklarınız varsa, ki bu çok sık gördüğümüz bir durum cidden.
<laughs>
Çocuklarda bu kaygı sorunları daha fazla düşündüğümüzden çok daha fazla görülen şeyler. Çocuğunu hazırlayın önce. Böyle önceden hazırlamaya çalış.
Kaygılanmasın, seyahatle ilgili de kaygılanmasın istiyoruz.
Tabii hazırlayın. Tabii konuşun, planlarınızı konuşun önceden.
Peki.
Çocuğunuzu ve karar verme aşaması çocuğunuz mutlaka kararın içinde olsun. O aşamada olsun mutlaka.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz sevgili Vahdet Görmez hocamıza ve sevgili Bülent Zülfikar hocamıza.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben de bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Özellikle Merve'ye, şehitlere, onlara da teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sevgili anne ve babalarımıza ve çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Herkese güzel bir yaz tatili diliyoruz tabii ki şimdiden. Haftaya saat 5'te yine buradayız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.
Daha mutlu aileler için. Daha doğru büyümek için.
Daha zeki olmak için.
Daha güçlü olmak için. Daha kocaman olmak için. Daha mutlu aileler için.
Daha sağlıklı olmak için.
Zülfikar Hoca'yla Çocuklarımız için.